Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 16 Ocak 2021 indirimleri belli oldu. Katalog çıktı arkadaşlar. Hep birlikte indirimleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, hafta sonu başlıyor indirimler. İlk olarak ABC toz deterjan çeşitleri olacak. 5 kilogramlık 22,95. Omo'dan da sıvı deterjan var. 1950 mililitrelik 30 yıkamalık şişe 26,95. 500 gramlık kutuda İtalyan lazanya gelecek 10,95. Vernel çamaşır yumuşatıcısı gülün büyüsü var. 5 litrelik bidonda 19,90. Scoth Brite Ultra Comfort bulaşık süngeri var. İkili paket tırnak koruyucu özelliği var 7,95. Pril'den de bulaşık deterjanı olacak 4 kilogramlık bidon 19,50. 950 gramlık kovada Karlıdağ tereyağı var. Tuzlu bir ürün. Fiyatı 46,95. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Vaselin'den jel kremler olacak. 100 mililitrelik seçenekler 13,90. Fax sıvı sabun çeşitleri de indirimli olarak satılacak. 4 litrelik şişeler 14,95. Dalan banyo sabunu var. 4x200 gramlık paket 7,50. Familia ya da Solo kağıt havlu var. Dörtlü paket 8,95. Yine Familia ya da Solo peçete var. Yüzlü paket 4,50. Galle salatalık turşuları 680 gramlık cam kavanozlar 3,95. Solo Familia Plus tuvalet kağıdı çeşitleri olacak. 12'li paketler 14,95. Keyfe özel seri Türk kahvesi 250 gramlık kutusunda 10,95. ABC'den yeni nesil krem temizleyici olacak 750 mililitrelik 5,95. Calgon'dan da toz kireç önleyici var 500 gramlık paket 10,95. Porçöz pas ve kireç çözücü olacak 1 litrelik 5,45. Pınar Aç Bitir hindi dilimli salam 70 gramlık 2,60. Doktor Oetker'den krem şanti var 3x75 gramlık kutu 8,95. Signal White Now diş macunları da indirimli olarak satılacak 10,90. Signal'den bir de diş eti bakımı diş fırçası var 1+1 ikili paket 13,90. Sade maden suyu çeşitleri var 6x200 mililitrelik ürünün markası bölgelere göre değişiklik gösteriyor. Altılı fiyatlar 3,95. Milka'dan çikolata çeşitleri var 100 gramlık paketler Oreo ya da Happy Cows her biri 5 lira.
Marshmallowlu bisküvi çokomel olacak 35 x 12 gramlık paket 10.95. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Tat'tan üçlü sos paketi var. Ketçap, acı sos, mayonezden oluşuyor. 26.90 yerine 12.95. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Head and Shoulders şampuan çeşitleri var. 360 mililitrelik 29.90 yerine 14.95. 16 Ocak A101 marketlerde geçerli olacak indirimleri hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.